Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu kimi örnek alalım? Yazarken hangi yazarı örnek alalım ya da bir yazarı model olarak kendimize alabilir miyiz sorusunu cevaplayacağım. Bu konuda benim fikrim gayet net ve açık. Ben hiçbir yazarı kendime örnek almıyorum. Hiçbir yazarı da model olarak almıyorum. İdolüm de yok. Bir yazardan bir tane varsa bu dünyanın en büyük, en iyi yazarı kabul edilse bile ikincisine gerek yok ya da benzerine gerek yok. Onu taklit eden birisine gerek yok. Dolayısıyla biz özgün olmak istiyorsak hiç kimseyi örnek almamamız gerekiyor. Ama onlardan beslenebiliriz. Onların yaptıklarını öğrenebiliriz. Onların yaptıklarına bakarak işte biz de onu yapmaktan vazgeçmek için ya da onun fikirlerini eleştirmek için bakıp öğrenip bir şeyler, yeni şeyler yazabiliriz. Bir de başka bir şey daha var. Büyük yazarların ya da büyük olduğu kabul edilen ya da iddia edilen yazarların, herkes tarafından kabullenmiş böyle yazarlar var biliyorsunuz. Söylediklerini mutlak doğru kabul edip işte edebiyat böyledir ya bunları nas haline ya da bir mutlak doğru kural haline getirmenin de yanlış olduğunu düşünüyorum ben. Onların gölgesine kalmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Bunu neden böyle düşünüyorum? Kur'an ayetleri <clears throat> ve hadisler bile farklı kişiler tarafından farklı yorumlanabiliyor. Hatta bazı yorumlar birbirine 180 derece zıt olabiliyor. Hal böyleyken <clears throat> bir insanın söylediği, edebiyat konusunda söylediği şeylerin mutlak doğru kabul edilmesi örneğin ben saçma buluyorum açıkçası. Bir de <clears throat> birçok insan yazılarında ya da görüşlerini dile getirirken özellikle bu sosyal medyada çok daha fazla var. Kendi fikirlerimizin doğruluğunu ispatlamak için başka yazarların fikirlerine müracaat ediyoruz. Felsefecilerin yazarlarına müracaat ediyoruz. Tabii ki edebiyatta böyle bir şey var, böyle bir tür var. Denemelerin içinde falan da çok yapılıyor. Ama ben bunu kendime yakıştırmıyorum. Yapmak, çok da yapmak istemiyorum. Çok az yaptığım bir şey. Bizim kendimizi ifade etmemiz için, kendi fikirlerimizi ifade etmek için birisine yaslanmamıza, bir ideolojiye, bir yazara, bir kanaat önderine, bir devletin kurucusuna böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Kendi fikirlerimizi kendi adımızla yaymamızın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Kendimizi başkalarının üzerinden ifade etmek aslında kendi fikrimizin olmadığını da ortaya çıkarır.
diye düşünüyorum. Bazı yazarlar ya da bazı ideolojiler diyeyim ben, düşmanlık üzerinden, kendisini başkası üzerinden bu düşmanlık olabilir, benzerlik de olabilir. Ama bu düşmanlık üzerinden daha çok yapılıyor. Mesela Türkiye gibi ülkeler daha çok işte Siyonistler, Amerikalılar, dış güçler falan gibi şeyler. Gerçi bu siyasette yapılıyor ama yazarlıkta da böyle yapanlar var. Böyle bir şey çok doğru değil. Bu sizin bir düşünce zemininiz olmadığı anlamına gelir. O yüzden bizim kendi düşünce zeminimizi, altyapımızı oluşturmamız gerekir. Bunu da kendi fikirlerimizi üreterek, kendi düşüncelerimizi kamuoyuyla paylaşarak ve kitaplarımızda yazarak elde edilebilecek, yapılabilecek bir şey sevgili arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.